Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün koronanın on sekizinci günündeyiz. Ee, ben kronik akciğer hastası olduğum için bugün böyle bir video çekmek istedim. Ee, buhar makinesini <laughs> kullanırken. Arkadaşlar, hayat ekmek gibidir. İçerisinde tuz ve şeker vardır. Yani acısıyla, tatlısıyla hayat böyle. Ne yapacağız? Pozitif yöne odaklanacağız. Önümüzdeki engelleri çözüm odaklı olacağız. Psikolojikmen bu süreçte kendimizi güçlü tutmamız lazım. Özellikle psikolojikmen. Çünkü psikoloji tüm bedenle bağlantısı olduğu için e, en çok zarar veren şey aslında bize psikolojimiz. Yani başaracağımıza inanalım, başarırız eminim. Bu süre zarfında yapmamız gerekenlere değinmek istiyorum. Sık sık elimizi yıkamak e, en çok önemli olan konulardan bir tanesi bu. Daha sonra kendimizi geliştirebileceğimiz bir fırsat olarak görmek bu zaman aralığını. Bol bol uyuyalım, <laughs> dinlenelim, geleceğe dair düşünelim, hayaller kuralım, e, kitap okuyalım, filmler izleyelim, ailemizle vakit geçirelim, ailemizle düşünce alışverişleri yapalım, e, anılar biriktirelim. Hayat kısa, evet bu bir gerçek. Hayat kısa ama yanımızdaki insanların değerini iyi bilirsek, anılar biriktirirsek eminim güzel günler geçiririz. Ee, daha sonra arkadaşlar benim kitabım, kitap okuyabilirsiniz. Benim kitabımda e, bu salgın sürecinin sonlarına doğru yayınlanacak inşallah internette. Ulaşırsınız. Düşüncelerimi sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Arkadaşlar bir de sizle konuşmak istediğim bir mesele var. Ee, şimdi virüs vücuda bulaştıktan belirli bir süre sonra kendini gösteriyor. Ancak bu süre zarfında sizler taşıyıcı olabilirsiniz. Yani daha kendi vücudunuzda e, siz fark etmeden siz taşıyıcı olabilirsiniz. Bunun için sizden ricam bizim gibi risk grubunda insanlarımıza, özellikle yaşlılarımıza çok dikkat edelim. E, sosyal mesafeyi koruyalım. Her birimiz hastaymış gibi davranalım. Kendimizi izole edelim. Sağlık Bakanımızın dediği gibi her birimiz hastaymış gibi davranıp izole edelim. Böylece daha az zararla, daha kolaylıkla inşallah bu süreci atlatırız. Arkadaşlar bir de kendimizi izole edip ruhumuzu özgürleştirelim. Şükredelim. Hayatın varlığına dair elimizdeki imkanları farkına varmaya bir sebep olur bu süreçte belki de. Düşünelim, hayatta varlık, yani bize hediye edilen varlıkları düşünelim. Ailemizi, sağlığımızı, işimizi.
Birçok fırsatlarımız var. Onları düşünelim ve inanıyorum bu e, reklam arası gibi olan bu süreci de atlatacağız. Ve hayata daha güzel bir şekilde devam edeceğiz. Her birimiz bu ülke için çalışmaya, yani buradaki şu anki çalışmamız evde çalışarak, evlerimizde izole olarak ve dua ederek inşallah ülkemiz çok daha güzel yerlere gelecek. Dualarda buluşmak üzere. Görüşürüz.